Mehmet Şimşek dedi ki bütün komşularımızdan dedi ekonomimiz daha büyük dedi bizim dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ben inanmıyorum. Yani komşularımız nerede? Hepsi orada emeklerin aldığı maaşı da biliyoruz, buradakilerini de biliyoruz. Emekler burada dileniyor. Yemin ederim tanıdıklar vardır. Yani herkesten <laughs> para istiyorlar. Şeyde asgari ücretli de zor durumda.
Onlara da zam gelecek. Ne kadar olur? Yüzde kaç olur?
Ama zam inan ki tatmin edici bir şey gelmez. Yani emekli de asgari ücretli de çok kötü durumda. Yani benim tahminim 30'u bulmaz ben diyorum. Yani asgari ücretli 30'u bulmaz. Emeklinde 22 olmaz galiba. Hani gönül ister diye emekli 40 olsun, asgari ücretli 50 olsun. Ben iki üniversite bitirdim. Lise öğretmenliği yaptım. Aldığım para 30 bin lira. Bu mudur yani?
Şükür mü edelim?
Yo, ben şükür etmiyorum. Niye? Yani her şeyde Allah'a şükür ediyoruz, tamam doğru.
Hakkımı istiyorum.
Ama hakkımı istiyorum.